Değerli öğrenciler merhaba. 3. sınıf matematik problemleri. Her güne bir problem. Hafta içi her gün 128, hafta sonu ise her gün 140 simit satıyorum. Haftada kaç simit satıyorum? Hafta içi kaç gün? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma. 5 gün. 5 günde her gün 128 simit satıyor. Peki hafta sonu ise her gün 140 simit satıyor. Hafta sonu neydi? Cumartesi ve pazar. 2 gün. Toplam bir hafta 7 gündü, değil mi? Her gün 140 simit satıyor. Haftada kaç simit satıyorum? Bunu bulmak için önce hafta içi kaç simit sattığını bulacağız. Sonra hafta sonu toplamda kaç simit sattığını bulacağız. Sonra ikisini birleştirince bir haftada kaç simit sattığını bulmuş olacağız. Hadi bakalım başlayalım. 128'i hafta içi 5 günle çarptığım zaman 5 kere 8 40, 40'ın 0 elde var 4, 5 kere 2 10, 4 de elde 14, 14'ün 4'ü elde var 1, 5 kere 1 5, 1 de elde 6. 640 simit hafta içi satıyor. Gelelim hafta sonuna. Yani cumartesi pazar kaç tane satıyor? 140 simit bir günde satıyor. Cumartesi pazar 2 gün yapıyor. 140 ile 2'yi çarptığım zaman cumartesi pazar günü toplam kaç simit sattığını bulurum. 2 kere 0 0, 2 kere 4 8, 2 kere 1 2. 280 de hafta sonu satıyor. Yani cumartesi pazar günü satıyor. Şimdi yapacağım işlem nedir? Hafta içi 640 ile hafta sonu 280'i toplamak olacak. Hadi toplayalım. İşlemi sırasıyla yapmak için buraya yazalım. 2, 640, 280 topla. Sonuç neyi verecek? Haftada kaç simit satıyorum cevabını verecek. 0 aşağı. 8, 4 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 6, 2 daha 8, 1 de elde 9. Haftada kaç simit satıyormuşum? 920 simit satıyormuşum.